İstiyor.
Ona izin verenler, o anayasayı deldiği zaman, ilk deldiği zaman karşı çıkmayanlar bugün ona katlanırlar. Anayasa ilk deldiği zaman yırtarız biz bunu dediği zaman karşı çıkacaklardı. O zaman bu yüzü vermeyeceklerdi ona.
Peki Erdoğan tekrar aday oldu diyelim. Bu millet seçer mi tekrar?
Seçmez. Kesinlikle seçmez. Bak mesela ben zaten hiç oy vermedim de benim etrafımda dünya kadar oy veren vardı. Bugün illallah edip beddua ediyorlar. Artık bitti o iş. O dönem bitti artık.
O kadar diyorsun.
O dönem bitti artık. O dönem bitti. Geçti artık. Geçti.
O yüzden mi Erdoğan bütün kendisine rakip çıkanları içeri atıyor?
Ya içeri atıp atmaması önemli değil ki. Ali olsun, Veli olsun. Bugün affedersiniz çok özür diliyorum. Eskiden bir tabir vardı. Karşısına eşeğe koysan veya çekidi koysan çekidi kazanır diye bir laf vardı ya. Artık bu saatten sonra kim olursa olsun Erdoğan'ın kazanma şansı hiç yok. O %30'lara falan aldanmayın. O %30 yani o anketler var ya %30 oy oranımız var hala diyorlar ya. Onlara bence hiç